Maçın son saniyelerine yaklaşıyoruz. Top korner çizgisinde. Golcü Deniz bunu gole çevirirse takımını şampiyonluğa götürecek. Evet, hakemin düdük sesini duyduk. Top geliyor. Deniz gördü. Topa doğru koşuyor. Ve top ağlarda gol.
Hem de gözümü kapatarak.
Deniz gol gol gol. Deniz gol gol gol. Deniz gol gol gol. Deniz bir de topu orta sahaya kadar sür bakalım, bir görsünler nasıl sürüyorsun.
Nereye? Şakacıktan mı bakacak?
Evet, karşı tarafa doğru bir top sür. Geri gel.
Geri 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 değil mi?
Evet. Hızlı ama hızlı. Evet, şimdi geri dönebilirsin. Harika, sür. Ön ön sür. Ön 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 ön. Koş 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 koş. Harikasın. Harika bir şut ve yine gol.